Merhaba sevgili izleyiciler, Trendyol 1. Lig'de transfer değerlendirmelerini yapmış olduğum video serisinin 12. partında sizlerle birlikteyim. Son bir hafta içerisinde Trendyol 1. Lig'deki takımlarda yer alan transfer değerlendirmelerini, gerçekleşen transferleri ve transfer harekatında adı geçen futbolcuların değerlendirmesini yapacağımız video serisinin bir devamı niteliğindeki olan serimiz devam ediyor. Alfabetik sırayla başlıyoruz biliyorsunuz. Adana Demirspor'la başlayıp Vanspor'la bitiriyoruz. Ama Adana Demirspor'da biliyorsunuz zaten transfer tahtası kapalı olduğu için onu es geçerek Amedspor'la başlıyoruz. Amedspor'da bu hafta transferde biraz hareketlilik vardı. Birçok futbolcunun adı geçiyor. Bazı futbolcularla da resmi olarak imzalandı. İmzalanan futbolculardan birisi Emrah Başsan. Emrah Başsan'ı yani birçok kez anlattım transfer değerlendirme videolarında. Geçmişte işte Sakaryaspor'la ilk adı geçtiğinde, Amedspor'la geçmişte yine adı geçtiğinde değerlendirmiştik. Yani şimdi şöyle, ben Amedspor'un mevcut kadrosunda, mevcut ilk 11'de ilerideki üçlünün artık oturduğu kanaatindeyim. Yani Mbaye Diagne, Dia Saba ve Fernando Andrade'nin oturduğu kanaatindeyim ve muhtemelen ligin ilk yarısının sonuna kadar bu üçlü ilerideki üçlüyü oluşturacakmış gibi görünüyor. Emrah Başsan muhtemelen alternatif oyuncu konumunda kalacak. Yani kulübeden gelen oyuncu konumunda kalacak diye tahmin ediyorum. Tabii şunu da eklememiz gerekiyor. Yani mesela Sakaryaspor'la anlaşamadı Emrah. Yani anlaştı, antrenmanları da çıktı, sonra iptal oldu transferi, vergi. Yani sözleşmedeki maddelerden dolayı transfer iptal oldu. Ya Emrah mesela Sakaryaspor'da oynasaydı bence direkt 11'de oynayacak bir oyuncu pozisyonunda olurdu ama Amedspor'da bence biraz daha rotasyon oyuncusu olarak kalacak. O yüzden yani transferde bence gerçekleşirken bunu da göz önünde bulundurduğunu düşünüyorum Emrah'ın. Hayırlı olsun dileyelim Emrah Başsan için. Diğer bir adı geçen futbolcu Kazımcan Karataş. Yani biliyorsunuz ben 2-3 hafta önce Çorum Futbol Kulübü sol bek ararken Kazımcan'ı tavsiye etmiştim Çorum Futbol Kulübü'ne. Ancak orası Cemal Sertel'le anlaşma yoluna gitti Çorum Futbol Kulübü. Kazımcan Karataş'ın adı şu anda Amedspor'la anılıyor. Kazımcan Karataş biliyorsunuz Altay altyapılı ve Galatasaray transfer olmuştu. Galatasaray'da bir sezon iyi bir sezon geçirdikten sonra kiralık olarak Galatasaray'ı kiralıyor. Ankara Gücü'ne kiralamıştı. Sonrasında geçtiğimiz sezon Rusya'da Orenburg takımında forma giymişti. Orada da 22 maçta bir asist, düzeltiyorum 2 asistle sezonu tamamlamıştı. Bir gol 2 asistle. Ya benim çok beğendiğim sol beklerden birisi gerek Süper Lig'de gerekse TFF 1. Lig'de. Yani Süper Lig'de ligde kalmaya oynayacak takımların direkt ilk 11 oyuncusu olabilir. Trendyol 1. Lig'de ise şampiyonluğu oynayacak takımların direkt sol beki yine olabilecek seviyede bir oyuncu olduğunu düşünüyorum Kazımcan Karataş'ın. Eğer gerçekleşirse Amedspor'a transferi bence çok büyük katkı verir. Alberk'in oradaki Ömer Bayram ayrıldıktan sonra biliyorsunuz zaten Abdullah tribünlerden çok fazla tepki aldı. Ya onu da anlam veremiyorum artık. Yani Abdullah Alberk bu kadar kötü oynarken hiç kadroda değerlendirilmedi hoca tarafından, Mehmet Hoca tarafından. Bu noktada işte Kazımcan transferi gerçekleşirse muhtemelen Abdullah da takımdan ayrılabilir diye düşünüyorum kiralık olarak gibi. Gerçekleşirse iyi bir transfer olacak kanaatindeyim. Alberk'in kötü performansı, yani sezonu kötü başlangıç yapmış bir Alberk Koç performansından sonra. Diğer bir adı geçen futbolcu resmi olarak açıklandı bu arada, bu transfer bitti. Felix Afena-Gyan transferi. Kendisi Juventus'un B takımında oynadı geçtiğimiz sezon İtalya'da. İtalya Serie C'de diyelim. Yani şöyle söyleyeyim. Bizim ligimizde kırmızı beyaz grupların olduğu lig statüsüne değerlendirebilirsiniz. Orada oynadı ve 30 maçta 6 gol 3 asistlik bir performans ortaya koydu genç oyuncu. Tabii şunu da hemen açıklamam gerekiyor. Bu noktada yapılan, gerçekleşen Gyan transferi, Gyan henüz daha 22 yaşında. Biliyorsunuz Trendyol 1. Lig'de 8 yabancı oynatma kuralı var ve bunlardan en az bir tanesinin 23 yaş altı olma şartı var. Felix Afena Gyan transferi bu yönde yapılmış bir transfer. Yalnız resmi açıklama yapılırken şöyle bir açık ibarede bulunuldu. Kanat forvet olarak nitelendirildi Felix Afena-Gyan. Felix Afena-Gyan esas itibariyle bir santrafor arkadaşlar. Yani burada bir Mehmet Hoca muhtemelen onu kanat forvet olarak oynatmak için alıyor ama yani bu oyuncunun esas mevkisi santrafor. Yani geçtiğimiz sezonki oynadığı maçlara da bakarsanız yani az önce de telaffuz ettim. Yani 6 gol 3 asist bitirmiş ama bu 6 golün hepsini santrafor oynadığı dönemde kaydetmiş. Yani aslında oyuncu kanat pozisyonundan ziyade forvet arkası ya da forvet gibi düşünebilirsiniz. Zaten oyun stili olarak da örnek vermek gerekirse daha önce ya isminden de zaten anlayacaksınız. Daha önce ligimizde oynamıştı. Kayserispor'da da oynamıştı. Ganalı büyük golcü Asamoah Gyan'ın forma numarasında hep böyle 3 numarayı giyerdi. O yüzden bu Felix Gyan da aynı şekilde böyle 2 numara ya da 3 numarayı giyiyordu galiba Juventus B takımında. Bu da aynı şekilde yani benzer oyun stilini, yani Asamoah Gyan'ın oyun stilini kendine referans almış gibi oynayan bir oyuncu. Yani kanat forvetten ziyade bir santrafor aslında. Yani Mbaye Diagne'nin arkasında ikinci forvet olarak oynayacak diye düşünüyorum ben. Yani rotasyonda olacak bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Yani muhtemelen şöyle olacak kanaatindeyim ben. Amedspor'un ilerideki üçlüsünün Mbaye Diagne, Fernando Andrade sol tarafta, sağ tarafta Dia Saba. Dia Saba'nın alternatifi Emrah Başsan, Mbaye Diagne'nin alternatifi Gyan, sağ kanattaki, sol kanattaki Fernando Andrade'nin de alternatifi Daniel Moreno olacakmış gibi bir hücum hattı planladığını düşünüyorum Mehmet Altıparmak'ın.
Diğer bir adı geçen oyuncu Amedspor'la ilgili Fabricio Tomba. Ya bu oyuncunun adı geçti Amedspor'la ilgili ama muhtemelen bu transfer Cihan transferi gerçekleştikten sonra bu transfer iptal oldu. Yani iki oyuncudan birisi transfer edilecekti muhtemelen. Cihan transferi gerçekleşince Fabricio Tomba bence biraz taça çıktı gibi oldu. Makedonya'nın Tetova takımında oynuyordu. Bu oyuncu da Tomba. Ama şunu söyleyeyim. Tomba ile Cihan'ı kıyaslarsanız ben Tomba'nın daha doğru bir daha yüksek profilli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Senegalli futbolcu Fabricio Tomba daha kanatvari bir oyuncu. Yani daha adam eksiltme özellikleri ve gol vuruşu daha iyi üst düzey bir oyuncu. Biraz muhtemelen maliyet olarak da Cihan'dan yukarıda olduğu için kulüp Cihan'a gitmiş olabilir. Ama dediğim gibi yani Fabricio Tomba gerçekleşseydi daha gövdeli bir transfer olabilirdi. Daha yüksek kalibreli bir transfer olabilirdi Amedspor tarafı açısından. Amedspor'la diğer adı geçen futbolculardan birisi Emre Mor. Emre Mor transferi de ben açıkçası yani şu anda hücum hattı bu kadar zenginleşmişken Emre Mor ihtiyaç mı noktasına bakacak olursak ben çok o noktada emin değilim. Yani Fernando Andrade'nin ayrılma durumu söz konusuysa o zaman belki değerlendirilebilir ama yani ilerideki oyunculardan herhangi biri ayrılmayacaksa bence Emre Mor transferi o noktada biraz lüks olur diye düşünüyorum Amedspor tarafı açısından. Bir de şöyle bir nokta var. Amedspor'da şu anda yabancı hakkı dolmuş durumda. Poco'nun ayrılma durumu gerçekleşirse bence o noktadaki yabancı hakkını Amedspor'un stoper hattına kullanması gerekiyor. Daha önceki videolarda da dile getirdiğim gibi Amedspor Mehmet Yeşil ve Uğur Adem Gezer'le şampiyonluğu oynayabileceğini ben çok fazla düşünmüyorum. O noktada yani daha önce de örnek vermiştim. Eyüpspor'dan Claro gibi ya da Hatayspor'dan Kilama gibi güçlü, fizikli bir size'lı stopere ihtiyacı olduğu kanaatindeyim. Mehmet Yeşil belki bu profilde görünüyor olabilir ama Mehmet Yeşil'in ben çok savruk bir stoper olduğunu düşünüyorum. Yani çok saatli bomba olduğunu düşünüyorum. O yüzden ideal bir stoper olduğu kanaatinde değilim Mehmet Yeşil konusunda. Yani şöyle de bir transfer haberi geçti. Cheikhou Kouyaté adı geçti Amedspor'la ilgili. Poco'nun ayrılması durumunda muhtemelen yine ön libero'ya Kasubiye ile birlikte oynayacak bir oyuncuymuş gibi transfer yapmayı planlıyor Amedspor ama bence yine söylüyorum böyle bir transfer hamlesi yanlış olur. Stoper'e bence yabancı bir takviye yapması gerektiği kanaatindeyim Amedspor'un. Diğer bir kulübümüze geçelim, Bandırmaspor'a. Bandırmaspor'da ise iki tane takviye gerçekleşti. Tabii ki haftanın en önemli transferlerinden birisini kaydetmiş oldu. Gerçekleştirmiş olduğu Bandırmaspor Douglas Tanke. Yani tank savar, yani tank gibi oyuncu Douglas Tanke bu kez de Samsunspor, Kocaeli Spor ve arkasından da ülkemizde Bandırmaspor'un formasını terletecek bu sezonda. Van Spor'la adı çok geçmişti Douglas Tanke'nin ama Bandırmaspor'dan yana tercihini kullandı. Bence yani ilk iki haftadaki lige kötü başlangıç yapan Bandırmaspor'da Wilson Samake'nin ben ideal bir santrafor olmadığını, daha üst Seviye bir golcüye ihtiyaçları olduğunu dile getiriyordum. Bu noktada da doğru transfer olarak değerlendiriyorum. Tabii Dioni ile anlaşmak üzereydi biliyorsunuz Manisa Futbol Kulübü'nden önce. Dioni ile anlaşmıştı ama o transfer son anda gerçekleşmemişti Bandırma Spor açısından. Dioni'nin yerine bu kez de gelen oyuncu Douglas Tanque oldu. Ama burada şunu söylemem gerekiyor. Bandırma Spor'da şu anda 9 yabancı oldu. Bir oyuncunun ayrılması gerekiyor. Yani orada da Murat Dozif mi ayrılır yoksa Endongala mı ayrılır? O noktayı Bandırma Spor'un çözmesi gereken noktalardan birisi olarak görüyorum. Diğer bir kulübümüz, bu arada diğer transferini de hemen dile getirelim. İsmail Yahşi takviyesi gerçekleşti. Kazakistanlı futbolcu İsmail Yahşi Türk pasaportu olduğu için Türk kontenjanında oynayacak. Galatasaray'ın U19 takımından oynayan sağ kanat oyuncusu İsmail Yahşi. Ya bu oyuncu geçtiğimiz sezon Galatasaray'ın rotasyonunda olan oyunculardan birisiydi. Ayaz Yükseloğlu ile birlikte dönüşümlü Berat Luş, Ayaz ve İsmail Yahşi dönüşümlü oynayan oyunculardı. Çok benim beğendiğim bir oyuncu değil açıkçası. Yani ben fark yaratabileceği kanaatinde değilim. Geçtiğimiz sezon 20 maçta 5 gol kaydetmiş bir oyuncu. Ama yani hani şöyle söyleyeyim, 20 maçta 5 gol bir kanat oyuncusundan iyi bir performans olarak görülebilir ama ya oyuncu hani attığı golleri şöyle söyleyeyim. Hani skor 3-0 iken 4. golü atılmış gibi şeyler düşünebilirsiniz. Yani genel olarak hamle oyuncusu olarak kullanılmış Galatasaray'da da. Bir dönem hani ilk 11'de de oynadığı maçlar var ama genel olarak Ayaz'ın ve Berat'ın alternatifi olarak görülmüş bir oyuncu gibi düşünebilirsiniz. Bodrum Futbol Kulübü'nde sessizlik hakim. Boluspor'a geçelim. Boluspor'da hareketlilik vardı. Bugün adı çıkan oyunculardan birisi Sinan Bolat. Kaleciye noktasında bir takviye gerçekleştiriyor. Boluspor Sinan Bolat'ın adı geçti. Westerlo'dan, Belçika'dan daha önce ülkemizde de oynamıştı. Eski milli kalecilerden Sinan Bolat'ın adı geçiyor Boluspor'la. Gerçekleşirse iyi bir transfer olur mu? Emin değilim. Yani Boluspor'da çünkü yani Orkun Özdemir geldi. Zaten hani kiralıktan Muhammed geri gelmişti. Bartu Kulbilge var. Yani neden böyle bir dördüncü kaleci takviyesi? Bartu muhtemelen ayrılacak herhalde takımdan diye düşünüyorum. Sinan Bolat transferi gerçekleşirse. Bu arada Erdal Başkan'ın da bir açıklamaları oldu. Sinan Bolat transferini ayrı tutmak kaydıyla bir takıma bir tane stoper, bir tane de santrafor takviyesi gerçekleştireceğine dair haberler geliyor. Yani Boluspor'un yabancı hakkı şu anda dolu. Eğer herhangi bir yabancı ayrılmayacaksa. O zaman insanların aklına şöyle bir düşünce geliyor. Yerli oyuncu transfer edilecek Boluspor'da. Yerli oyuncu olarak da bakacak olursak stoper havuzu geniş ama yerli havuzu anlamında Boluspor'a gelecek ben yani 4 tane aday çıkarttım. Bu 4 adaydan birinin olma ihtimali %90 diye düşünüyorum Boluspor adına. Kim bunlar? Bence Başakşehir'den Muhammed Arslantaş olma ihtimali yüksek isimlerden birisi. Yine ligimizin gediklilerinden Görkem Bitim olma ihtimali yüksek olarak görüyorum.
İran'dan ayrılmak isteyen Serdar Dursun olabilir. Ve bir de Gençler Birliği'nden alışverişi çok oluyor Boluspor'un. Gökhan Altıparmak. Bu dört oyuncudan birisi santrafor pozisyonu olarak Boluspor'a gelirse şaşırmam diyorum. Boluspor'u da bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Diğer bir kulübümüze geçelim. Çorum Futbol Kulübü'ne. Çorum Futbol Kulübü'nde dün itibariyle bir haber gündeme düştü. Trivela Spor'un haberi Ahmet Saat. Yani 23-24 sezonunda Çorum Futbol Kulübü formasında giymişti Ahmet Saat. Eski oyuncusuyla tekrar ilgileniyor. Zaten baktığımız zaman Düzeltiyorum, Çorum Futbol Kulübü'nün mevcut kadrosunda tek eksik bence alternatif santrafor pozisyonuydu. Emeka Eze'nin bir alternatifi yoktu. O noktada Ahmet Saat ideal isimlerden biri olarak görülüyordu. Ahmet Saat'a teklif yaptılar. Ahmet'in kararı bekleniyor. Geçtiğimiz sezon Kocaeli Spor'da beklentilerin çok uzağında kalmıştı Ahmet. Ben hatta devre arasında gönderilir diye bekliyordum ama Hoca İsmet Hoca onu kadroda tutmuştu. 28 maçta 5 gol 3 asist kaydetti Ahmet ama hani dediğim gibi beklentilerin çok altında kalmıştı özellikle geçtiğimiz sezon. Marcao'nun olmadığı ortamda bile fark yaratamamıştı Kocaeli Spor'da. Yani eski günlerine Çorum'daki dönemi iyiydi ama yani tekrar Çorum'daki geçen sezon Kocaeli günlerini düşünecek olursak ya bence Ali Akman bile belki şu anda daha form olarak Ahmet'in önünde kalabilir diye düşünüyorum. Ahmet'in eski formunu yakalaması için iyi bir kampta geçirmiş olması gerekiyordu. Yani ne fiziksel olarak ne durumda Ahmet'i şu anda bilmiyorum. Diğer bir transfer de adı geçen oyuncu, yani transfer edilen oyuncu hakkında konuşalım Çorum Futbol Kulübü'nde. Kaleci Eren Bilen. Şimdi bu oyuncuyla ilgili benim biraz kafamda soru işaretleri var. Muhtemelen 3. kaleci olarak alındı Eren Bilen. Ama yani şunu sormak istiyorum ben Çorumlulara. Yani şimdi kalede Kıvanç var. Hasan Hüseyin var. Sehiç geldi. Yani Eren hani 18-19 yaşında da birisi değil. Yani 24 yaşında Eren Bilen ve futbolcu oynamadığı halde Eren Bilen sürekli transfer yapan bir oyuncu konumunda. Yani geçtiğimiz sezonun başında 24-25 sezonun başında Amedspor'daydı. Devre arasında Amedspor onun sözleşmesini feshetti. Kulüpsüzdü. Yani 6 aydır futbol oynamıyor. Bu kez de Çorum Futbol Kulübü'ne geldi. Enteresan yani Eren Bilen'in transferleri biraz. Muhtemelen bu transfer gerçekleşiyorsa ya Eren kiralık olarak bir yere gönderilecek ya da Kıvanç veya Hasan Hüseyin'le yol ayrımına gidecek Çorum Futbol Kulübü. Anlam veremedim bir transfer diye nitelendiriyorum Eren Bilen transferini. Diğer bir kulübümüze geçelim, Erzurumspor Futbol Kulübü'ne. Erzurumspor Futbol Kulübü öyle iki transfer yaptı ki yani ligde şampiyonluğa doğru giden serüveni ateşledi diye nitelendirebilirim. Biliyorsunuz ben sezon başından beri Erzurumspor Futbol Kulübü'nün transferlerini değerlendirirken Brandon Baye olsun, keza yine Yapmış olduğu diğer transferler, Ali Ülgen transferini, Benhur Keser transferi, birçok transferini nokta atış ve doğru isimler olduğunu, doğru isimleri Murat Cem Akpınar'ı da keza buna eklemem gerekiyor. Jefferson'u çok istediler. Jefferson olsaydı daha üst düzey bir transfer olurdu ama Jefferson gerçekleşmedi. Murat Cem Akpınar aldılar onun yerine. Murat Cem Akpınar da yine çok üst düzey bir stoper. Yine defans aldıkları Antalyaspor'dan Amar. Yani hep doğru isimlere gittiler. Doğru transfer yaptılar ve iki tane daha doğru transfer gerçekleştirdiler. İki doğru transferden birisi Martin Rodriguez. Şimdi Martin Rodriguez'i 21-22 sezonundan Altay'dan hatırlıyoruz. Altay'ın Süper Lig'de oynadığı sezondan hatırlıyoruz. Ya o sezon Martin Rodriguez çok fark yaratmıştı Süper Lig'de de oynadığı dönemde. Yani sakatlıklarla biraz boğuştu Altay'da Süper Lig'deki döneminde ama oynadığı zaman da çok büyük fark yaratmıştı Altay'dayken. Ben o zaman bile çok hayran kaldığım oyunculardan birisiydi. Tabii sonrasındaki kariyerini çok fazla takip edemedim. Yani Şileli futbolcu Martin Rodriguez geçtiğimiz sezonda Nublense takımında, ülkesinde Nublense'de 16 maçta 2 gol 2 asist kaydetmiş. Ama yani şöyle söyleyeyim, Amed Spor'daki Dia Saba'nın birebir aynı özelliklerine sahip, topu ayağına yapıştırdığı anda uzak köşeye attığı şutlarla fark yaratan, yani bizim ligimizde çok sevilecek bir oyuncu profili. Yani Erzurumspor taraftarına şunu söyleyeyim. Novikovas'tan sonra ikinci Novikovas'ınız geldi. Hayırlı olsun diyelim Martin Rodriguez transferine. Diğer bir takviye ise yine çok doğru transferlerden birisi Emre Erdem transferi. Bucaspor'un altyapısından yetişip ve 4 sezondur A takımda oynayan ve takımında artık kimliklerinden birisi haline gelmiş Emre Erdem de Rizeli futbolcu. O da Erzurumspor transfer oldu. Hayırlı olsun dileyelim. Stoper rotasyonunda bence çok nokta atış bir oldu. Ama şunu akla getiriyor şimdi bu transfer. Acaba Yakup Kırtay takımdan ayrılıyor mu? Yani Erzurumspor'un genç yeteneği Yakup Süper Lig'den ciddi teklifler alıyor. Muhtemelen Emre transferinden sonra Yakup Kırtay noktasında bir ayrılık olabilir Erzurum cephesinde. Transferin son günlerine doğru onu da beklememiz gerekiyor diye nitelendiriyorum. Esenler Erok'a geçelim. Esenler Erok'ta bir takviye gerçekleşti. Neden gerçekleşti? Muhtemelen yorum yapıyorum bu noktada. Ryan Jack takımdan ayrıldı diye düşünüyorum. Çünkü Esenler Erokspor'da bu arada yani öyle bir kulüp ki dışa kapalı, yani bir açıklama yapmıyorlar. Resmi açıklamalar yok. Herhangi bir bildiri yok. Biz oyuncuları gittikten ya da takıma katıldıktan çok sonra öğreniyoruz. Mikael Okyar takıma katıldı. Geçtiğimiz sezon Gençler Birliği'nde oynamıştı. Adım adım Anadolu turundaki futbolculardan birisi olan Mikael Okyar bu kez de Esenler Erokspor'a geldi. Ön libero pozisyonunda oynuyoruz. Mikael'i anlatmaya gerek yok. Zaten Trendyol 1. Ligi izleyen herkes bilir. Uzun boylu, kesici özellikleriyle öne çıkan ama topu oyuna sokmada ya da oyun kurma özelliklerinde yetenekleri kısıtlı olan bir oyuncu. Yani benim gözümde çok da öyle fark yaratacak bir oyuncu değil. Yani şimdi 3 tane ön liberosu var. Yani Esenler Erokspor'un. Baktığımız zaman orada Kanga var, Tugay Kaçar var ve Mikael Okyar var. Bunların üçü de ön libero. Yani Osman Hoca çift ön libero ile oynamak noktasında inatla bir ısrarı var. Ya bu takım şampiyonluğu oynayacak bir kadrosu var Esenler Erokspor'un. 6-8-10 formatını oynayabilir ama hoca hiçbir şekilde risk almıyor. Çift ön libero Kanga ile Tugay ile birlikte çıkıyor. Bence o noktada Kanga, Alper, Altar Hidayetoğlu ama Altar Hidayetoğlu da oraya bence iyi bir 10 numara, yani geçtiğimiz sezon Oscar Pinchi noktası vardı. Mesela Oscar Pinchi gibi bir oyuncu daha bulabilirlerse ya da tek başka oraya bir transfer gerçekleştirirse ideal bir noktaya gidebilir Esenler Erokspor. Bu arada kulüpten de Mame Forfaye'nin sakatlığı hakkında bir bilgi istiyorum. Yani benim çok beğendiğim oyunculardan biri biliyorsunuz. Son maçta Vanspor'da çok talihsiz bir şekilde zemine bağımlı olarak bir adalesinde ağrılar hissettiğine dair bilgiler geldi ama yani umarım uzun süre sahalardan uzak kalmaz Mame Forfaye diyelim. Diğer bir kulübümüze geçelim. Iğdır Futbol Kulübü'ne. Iğdır Futbol Kulübü'nde tek transfer resmi olarak açıklanmadı ama kulüp sayfaları, kulübe yakın sayfalardan paylaşılan transferlerden birisi olarak nitelendiriliyor. Transfer dönemi boyunca birçok kulüple adı geçen Fode Koita Iğdır Futbol Kulübü ile anlaştığına dair haberler geldi. Santrafor olarak Bruno'nun alternatif olarak Fode Koita takıma katıldıysa Iğdır Futbol Kulübü çok büyük bir başarı imza atmış olur. Çağdaş Hoca önemli bir takviyeyi takıma kazandırmış olduğu diye nitelendirelim. Geçtiğimiz sezon Sivas'ta 25, 26 maçta 5 gol 2 asist kaydetti. Ama yani tecrübesiyle bile bu ligde fark yaratır Fode Koita. Ya ben en az 10 gol atar diyorum bu ligde Fode Koita. Diğer bir kulübümüze geçelim. Ve adından yani bu transferlerle bence sönük olabilir bu transferler. Şu anda ismini söyleyeceğim o transferler ama gerçekten geleceğe yönelik çok büyük transferler gerçekleştiren İstanbulspor'a geçiyoruz. İstanbulspor'da 3 tane transfer var. Bunlardan birisi kiralık, yani Beşiktaş'tan gelen Fahri kiralık. Umarım yani satın alma opsiyonuyla kiralamıştır İstanbulspor. Çünkü yani biliyorsunuz İstanbulspor genç oyuncuları alıp yıllarca kulüpte oynatıp sonrasında da yüksek fiyatlara satıp ama o oyuncular İstanbulspor'dan <laughs> ayrıldıktan sonra da bir başarı yakalayamayan futbolcular oluyor. Çünkü İstanbulspor'un öyle bir özelliği var. Yani İstanbulspor'un bir sistemi var. O sistem içerisinde oyuncuları parlatır ama o sistem dışında çıkan oyuncular gittikleri yerlerde genellikle başarılı olamazlar. 3 tane transfer. İlk olarak Ömer Faruk Duymaz. Ömer Faruk Duymaz'ı belki duymamış olabilirsiniz ama gelecekte çok fazla duyacaksınız. Ömer Faruk Duymaz geçen sezonki Trabzonspor'un U19 takımının Avrupa'da final oynayan, Şampiyonlar Ligi'nde final oynayan o takımın Forvet arkası ya da santraforunda zaman zaman santraforunda zaman zaman da forvet arkasında oynayan önemli oyuncularından birisiydi. O takımın kilit oyuncularından birisiydi. Ben hep o takımda mesela öne çıkan 4-5 oyuncu vardı. Mesela bunlardan biri Ömer Faruk Duymaz'dır. Diğeri Boran Başkan'dır. Bak Trabzonspor Boran'ı vermiyor mesela. Boran'ı biliyorlar çünkü. Boran Hami Mandıralı gibi bir oyuncu. Yani Boran ileride yani yurt dışına da transfer yapacak. Bak onu da söyleyeyim. Boran Başkan ileride yurt dışına da yani çok büyük noktalara gelecek oyunculardan birisidir Boran. Ömer Faruk Duymaz da yine bu takımın çok kilit oyuncularından birisiydi. Mesela Ümraniye Spor almıştı yanılmıyorsam. Düzeltiyorum, Sarıyer aldı. Oğuzhan Yılmaz sağ bek. O da mesela çok yetenekli bir oyuncu. Ömer Faruk Duymaz geçtiğimiz sezon Trabzonspor U19 takımında oynadı ve 43 maçta 15 gol 9 15 gol 6 asist kaydetti. Adından ilerleyen zamanlarda çok fazla söz ettirecek oyunculardan birisi. Yeni Emir Kaan Gültekin olarak değerlendirebilirsiniz. Ben stil olarak Emir Kaan Gültekin'e çok benzetiyorum. Santrafor oynayacaktır. Emir Kaan'ın alternatifi olacaktır. O noktadaki diğer Arnavut futbolcunun da Kritovski ile de şu an 3. forvet konumunda kalacak ama Ömer Faruk sezon sonuna doğru Emir'den de muhtemelen Emir zaten satışta yapabilir İstanbulspor. Ben hala bekliyorum. Yani geçtiğimiz sezon devre arasından beri söylüyorum. Ben Emir Kaan Gültekin'in artık transfer zamanının geldiğini ve Süper Lig'e transfer yapması gerektiğini düşünüyorum. Ömer Faruk, Emir Kaan'ı hiç aratmayacak bir santrafor olarak değerlendirebilirim. Diğer bir Ömer Faruk, Ömer Faruk Karahan. Yine Trabzonspor U19 takımındaki rotasyonda olan oyunculardan birisidir. O da bu arada Trabzonspor bu Ömer Faruk Duymaz ve Ömer Faruk Karahan'ı nasıl bonservisiyle birlikte kaybetti? O da Trabzonspor'un ilerleyen yıllardaki iç hesaplaşması, iç çatışması olarak kalır diye düşünüyorum. Ömer Faruk Karahan Trabzonspor'un yine U19 takımının ilk 11 değil ama rotasyonundaki oyuncu olan oyuncularından birisiydi. Geçtiğimiz sezon 44 maçta 4 gol 4 asist kaydetti. Sol açık oynayan Ömer Faruk Karahan. O da hayırlı olsun dileyelim. Fahri Ay geldi. Beşiktaş'ın geçtiğimiz sezon zaman zaman A takımda da süre aldı. Ama U19 takımının oyuncusu esas itibariyle 8-10 numara pozisyonlarının oyuncusu. Fahri Ay da hayırlı olsun dileyelim. Kerem Atakan Keskin gibi bir oyuncudur. Yani Kartal Kayra mesela Beşiktaş'ın altyapısından çıkan Kartal Kayra var. Kartal Kayra'yı değil de biraz daha Kerem Atakan Keskin'in oynadığı pozisyona yakın bir oyuncu. Fahri Ay. 17 maçta 7 gol 1 asisti var geçen sezon Beşiktaş U19 takımında. Hayırlı olsun dileyelim Fahri Ay'a da. O da ilerleyen yıllarda adından çok söz ettirecek futbolculardan birisi. Hatayspor'da sessizlik hakim. Keçiören Gücü'nde bir transfer var. Keçiören Gücü'nde Wellington transferi gerçekleşti. Wellington'u da nereden hatırlıyoruz? Beşiktaş'tan hatırlıyoruz demeyeceğim. Çünkü o Beşiktaş'taki ve Alanyaspor'da forma giyen Wellington değil. Bu oyuncu İstanbulspor'da yıllar önce 2017-21 yıllar arasında oynadı stoper pozisyonunda. Aslında buradan da şöyle bir durum vardı o yıllarda. İstanbulspor'daki Wellington'la Alanyaspor ve Beşiktaş'ta oynayan Wellington'un çok isim benzerliğinden dolayı, ya isimleri aynı zaten de karıştırılıyordu. İstanbulspor'da oynayan Wellington bu. Daha sonrasında işte tekrar ülkesine geri gitmişti. En sonunda Brezilya'da Serie B'de, yani Brezilya'nın 2. liginde oynuyordu. Amazonas takımında oynuyordu. 13 maçta bir asist kaydetmiş bir oyuncu ama yani bildiğimiz stoper bir oyuncu. Bence iyi bir transfer, dengeli bir transfer. Bu arada şunu da söyleyeyim. Keçiören Gücü'nde Gürkan Başkan takımından ayrıldı. Gürkan ayrıldığı için yapılan transfer. Muhtemelen Mexer'le birlikte savunmada oynayacaktır Wellington. Alternatif olarak da o noktada Gürkan oynayacaktır diye düşünüyorum. Düzelttim, Gürkan Başkan ayrıldı. Diğer Abdullah mıydı? Bir transfer daha gerçekleştirmişlerdi. O alternatif olarak kalacak diye düşünüyorum. Keçiören Gücü noktasında. Hatay Spor'da sessizlik hakim. Keçiören Gücü'nü anlattık. Manisa Futbol Kulübü'ne gelelim. Manisa Futbol Kulübü'nde Reşatcan Özbu'dan bir haberi var. Ben Hamet Ture. Adı geçen futbolculardan birisi. Manisa Futbol Kulübü ile adı geçen futbolculardan birisi. Ya şöyle söyleyeyim. Bu transfer gerçekleşirse çok büyük transfer bu arada. Ben Hamit Ture. Fransa Ajaccio'nun formasını giyiyordu en son. Lig 2'de geçen sezon oynadı ama bu futbolcu geçen sezon ciddi bir sakatlık geçirdi. Ben Hamit Ture. Eğer o sakatlığı geçirmeseydi zaten Türkiye yolu düşmeyecek oyunculardan birisidir. Çok yetenekli ve çok fark yaratan bir oyuncu. Fil dişili oyuncu santrafor pozisyonunda. Geçen sezon 22 maçta 3 gol kaydetti ama dediğim gibi bu oyuncu geçen sezon ciddi bir sakatlık geçirdi. Sezonun ilk yarısında yanılmıyorsam hiç oynayamadı. Gelirse Dioni'nin alternatifi olarak kalır ama Dioni ile bu ileride çift forvet de oynayabilir. Yani çok büyük bir oyuncu Ben Hamit Ture. Henüz daha 21 yaşında ve gerçekleşirse bu transfer fark yaratır diyorum ligimiz için. Pendik Spor'da sessizlik hakim. Sakaryaspor'da adı geçen birkaç oyuncu var. Ama Sakaryaspor'da yani adı geçen oyuncular var ama yani bir türlü yaklaşık 15-20 gündür bu oyuncuların adı geçiyor Sakaryaspor'la. Ahmet Yıldız olsun, Vukovic olsun, yine Göztepe'den başka oyuncuların da adı geçiyor. Yani Sakaryaspor'daki şu anda mevcut problem eldeki yabancı kontenjanını açamıyor Sakaryaspor. Bazı futbolcular Kobov'la yollara ayrılmak isteniyor. Henüz daha o noktada resmi ayrılık gerçekleşmedi. Vukovic de geçtiğimiz sezon Kocaeli Spor'da forma giymişti. 38 maçta 2 gol 3 asist. Yani tam bir çapa ön libero Vukovic. Gerçekleşirse yani Ensana Simon tarzı bir oyuncunun ben daha uygun olacağı kanaatindeydim. Yani biraz 6-8 karışım bir oyuncu bence orada Burak Altıparmak gibi bir oyuncunun daha etkili olabileceğini düşünüyordum ama İrfan Hoca direkt çapa bir 6 numara istiyor takıma. O yüzden Vukovic de adı geçen futbolculardan birisi Sakaryaspor'la ilgili. Diğer bir takımımıza geçelim. Sarıyer'e. Sarıyer'de bir transfer gerçekleşti. Ömer Bayram.
Tecrübeli sol bek Ömer Bayram geçtiğimiz sezon biliyorsunuz Amed Sportif faaliyetlerdeydi. Bu sezonda Sarıyer'e geldi. Eşref'ten istediği beklenilen verimi alamadı Sarıyer. Bu noktada Ömer Bayram takviyesi gerçekleşti sol bek rotasyonuna. Ömer tabii ki tecrübesiyle bence Sarıyer'de fark yaratacaktır diye nitelendiriyorum. Serik Belediyespor'da sessizlik hakim, Ümraniye Spor'da sessizlik hakim. Van Spor'da ise Van Spor'da da yani Başkan Erol Başkan'ın şöyle bir açıklaması oldu. 3 takviye gerçekleştireceklerinden bahsetti. Bu 3 takviyeden ikisinin yerli, birinin yabancı olması bekleniyor. Yabancı transferini de stoper noktasına yapacaklarına dair gelen haberler var. Afriko sakatlığı devam ediyor. O noktaya Afriko'nun gönderilmeyecek bu arada. Afriko takımda kalacak. Bir tane daha yabancı takviyesi düşünülüyor Van Spor'da savunma hattına. O noktada da şöyle söyleyeyim yani Hakan Hoca üçlü oynuyor. Biraz bek yani muhtemelen o yapılacak takviye sol stopere yapılacaktır diye düşünüyorum ben. Sol bek de oynayabilen sol stoper takviyesi düşünülüyor muhtemelen. Yani şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe üçlü oynuyor ya mesela. Jayden Oosterwolde profilinde bir profil arıyorlar sol stopere Van Spor. Yani isim şu an bilmiyorum ama şöyle bir öngörüde bulunabilirim. Yani Van Spor transferde genel olarak yabancı transferlerini İspanya ve Portekiz taraflarından gerçekleştirdi. O bölgeden bir oyuncu daha gelebilir diye düşünüyorum Van Spor'a da. Transferde takımlarımızı da bu şekilde değerlendirmiş olalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız da memnun olurum. Videonun altındaki yorumlar kısmına sizler de yorumlarınızı bırakırsanız memnun olurum. Herkese mutlu günler diliyorum.